Aşk ölümcül bir hülyadır anlayamadığım. Ey sarı gök bulutu, ey ıstırap gülşeni, son bir karanfil gibi taşıyacağım seni. Kalbimin Hüsnü Yusuf mahrem bahçelerinde derindesin, rüya kadar derinde. Aşk ipek bir karanlıktır kollayamadığım. Gecenin bir vaktinde gelen çiçekler için tenhasında kuşlar uçan sulara karışıp akmak isterim. Kan çölünün ıssız vahalarından saadet burcuna çıkmak isterim. Gitmeliyim buralardan seninle. Kalırsam surları yıkmak isterim. Aşk gizemli bir şarkıdır dinleyemediğim, ayrılığın arkasından duyulan. Gün doğuyor, neden gülemiyorum? Siyah bir tan yerinde beklemek yakışmaz bana geceyi. Eylül mü vurdu güllerimi? Bilemiyorum. Aşk, isyankar bir korkudur sonlayamadığım. Gece yolculuğuna takılır ayakları. Özlem beyaz bir gül açar bağrında. Yar kokusu yayılsın diye kaldırımlara, ölü ve gözü yaşlı bırakır çocukları. Arı beyi konunca ruhun zümrüt taşına, mor gülüşlü harami çıkar dağlar başına. Diriltir sarı saçlı kırılgan aynaları. Aşk veremli bir türküdür söyleyemediğim, nameleri doruklarda yayılan. Anılar sehpasında takıyor boynumuza kırmızı urganları. Kötürüm bir vadide geziyor kurbanları. Her aşkı dare çeken vefasız Leyla'sıdır. Alır avuçlarına, öper ısırganları. Aşk, cefa ülkesinde umudun rüyasıdır.